Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel bir video getirdik. Hande Erçel'in yeni Mavi'den yine yepyeni görüntüler, mükemmel paylaşımlar geldi. Babası Caner Yıldırım sticker canavarı diye yorum yaptı ve mükemmel fotoğraflarını paylaştı. Mavi'nin müthiş görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Mavi'nin sağlık durumu ile ilgili gördüğünüz gibi her şey normal ve terapisi devam ediyor. Ve Mavi'den mükemmel görüntüleri, hayat tarzını, yaşantılarını, ailesiyle birlikte olan görüntülerini sizler için sık sık paylaşacağım arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.